Ah, ne güzel bir gün böyle. Dükkanımı açmak için harika bir gün. Bugün menüleri hazırlamalıyım. Merhabalar. Ben dün dünden masa tutmuştum da. Bir hanımefendi, ne istemiştiniz? Menüyü alabilir miyim? İki de alabilirsiniz. Teşekkürler. Hmm. Patates kızartması, Eren Quick, em, diliç çorba. Ben bir tane patates kızartması alayım. Ki de hemen alabilirsiniz. Hemen şefimize söylüyoruz. O soruyu çözmem lazım. Şefim, bir siparişimiz var. Sipariş neymiş? Siparişimiz patates kızartması. Hemen hazırlıyorum patatesi. Oo, biraz değişik bir patates arkadaşlar. Neyse, patatesi hazırladım. Ona vereyim bari. Bakalım garson. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok lezzetli görünüyorlar. Ben de gideyim şefin yanına. Neyse, şefin yanına geldim. Ah, ah. Çok mutsuzum. Şefim, neden mutsuzsunuz? Bir sorununuz varsa bana söyleyebilirsiniz. Ah. Ah küçük garson ah. Ben acıkınca bana kim yemek yapacak acaba? Sonum, ay şefim affedersiniz ama siz M A L misiniz? Bu kafaya takılır mı? Öyle deme. Sen de bir şef olunca anlayacaksın. Aman boş ver. Dert de dertmiş ha. Millete böyle dert verilmesin Allah. Kimse anlamıyor. <laughs> Ben bu sorunumu çözmeliyim. Hemen çok güvendiğim birini aramalıyım. Hemen arayayım bari. Batu K N K çok güvendiğim biri. Hmm, anladım kanka. Teşekkürler.
Alo.
Evet evet. Teşekkürler. Neyse, Batu'yu bekleyin bari. Aa, kapım çaldı, hemen bakayım. Bu kim acaba? Umarım Batu'dur. Merhaba kankacığım. Senin şu yemek işini çözmeye geldim ben. Ah, sağ ol kanka, adamsın sen. Sen var ya adamın dibisin kanka, ben de nasıl çözeceğim diyordum. Kanka onu bulu bırak da acıktın mı? Daha acıkmadım. Son günümde acıkacağım.
Yani son günü. İşimin son günü diyorum. O zaman beni çağırdın kanka. Kanka sen M A L misin? Kanka boş ver ya. Seni bilgilendireyim dedim bak kanka. İyi yönünden bak.
on yıl sonra, hatta yirmi beş.
<coughs> Çok yaşlanmışım galiba. Gözlerimi bile açamıyorum. Bastonumu da kaybettim. Batu'yu aramalıyım. Alo Batu. Lütfen gel, yemek yapamıyorum. Kanka. Tamam. Çok kötüsün, hemen geldim ya. Al kanka, ölüyorum ben. Hemen yapıyorum, merak etme. K N K. Al kanka. Sorunum çözüldü yavrucuğum.
Nay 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 nay.